Ama sıcak mı?
Sıcak.
Canlar, yepyeni bir vlogtan herkese selamlar. Bugün günlerden cumartesi. Hatice şu an bizde Ayaz'la beraber. Ee, oğullarımızı da alıp dışarı çıkıyoruz bugün. Hava çok güzel de sonra soğuk olur diye aldım bunu ama şu an bence sıcak oldu dışarı.
Evet der, çantamıza koyalım.
Neyse elime alırım. Ee, çıkartırım zaten. Şöyle çok rahat giyindim. Gömlek, pantolon.
Hadi Zek.
Çıkacağız. A V M var yakınlarda. Oraya gideceğiz. Sonra bir şeyler yeriz çocuklarla. Yer içer gezeriz. Hani onlar da biraz böyle eğlendiririz. O şekilde vloga başlayayım dedim. Şimdi çıkalım. Ara ara zaten açacağım.
Anne.
Çocukları da göstereyim size.
Annene.
Bakın. Ayaz'la Zeyd takım oldu. Ayaz gel bakayım.
Getir.
Wow.
Saçlarını da yaptı.
Çok güzel. Hatice de burada.
Bugün burada.
Evet. Biz şu an çıktık. Bu arada Hatice teyzesi yaptı Zeyd Mirza'nın saçlarını. Değil mi annem?
Evet.
Hatice de burada. Ayaz'ımız. Gidiyoruz değil mi? Dolaşa dolaşa.
Geliriz.
Hava çok güzelmiş gerçekten.
Hava bugün bayağı bir güzel.
Aşırı güzel. Keyifli hava. Ama akşama esebilir.
Akşama esecek herhalde.
Aynen.
Şu an havanın derecesi falan güzel.
Hayır, bir tık. Biz şu an A V M'ye geldik. Şöyle camda o kadar tatlı çantalar gördüm ki. Bayağı güzeller gerçekten. Düğün olursa alırım. Bakın. Wow, çok güzeller. Neyse hadi gelin çocuklar. Haftaya Zeyd Mirza'nın doğum günü partisi var. Ben e, şey almıştım, bardak falan. Bardak sonra şey. Ay bu da çok güzel. Sadece dur öyle yapma. Sadece şey lazım. Çatal ve kaşık. Ay ne kadar güzel tatlı e, şey takılar gelmiş Hatice. Var. Zeyd gel.
Hadi gelin.
Voll süß.
Hadi gelin.
Bayağıdır buraya gelmiyorum bu arada.
Aynen.
Nereden? Buradan mı?
Bu tarafta.
Oradan değil. Teddy'ye geldik. Zeyd önce doğum gününün için şey almamız lazım.
Hadi gel. Tamam aldım gel.
Buradaki Teddy gerçekten bayağı büyük.
Burada her şey bulabiliyor.
Evet.
Vallahi.
Her şey var.
Senin aradıkların nerede?
Action gibi değil biliyor musun? Orada hep bitmiş oluyor.
Ha burada. Hadi burada.
Party Sachen.
Serviyeti falan aldın mı?
Ha seviyeti de almadım.
Alalım mı?
Neyse şunlardan alalım.
Ha, alalım. İki tane.
İki tane alayım.
Yüz yapalım.
Hı hı.
Ama Gabriel.
Şey alayım. Bardak aldım. Ha çatallara bakmamız lazım.
Kaç tane aldın?
Ee, çat şey bardak mı? yüz elli tane falan herhalde. Aldım.
Fazla olsun mu? elli daha var. Bir egal.
Ya da bir tane daha alalım.
Evet.
Hey egal. Şey tabak da aldım bol.
Gabriel nerede?
Sepet yok muydu?
Gelin hadi.
Sepet alsaydık.
Aa dikkat edin. Tam buradan geçmeyin.
Bunlar neymiş?
Hoplayamazlar ki bunlar.
Paw Patrol. Ha, hemen ellerine bir şey aldılar.
Hemen ne tez
Şey em, çatal falan bence arka kısımda.
O ne? Neredesin oğlum? Arka mı?
Ay oraya basmayın. Biri bir şey dökmüş.
Basma gel arka taraftan gidelim gel.
Gel oradan değil gel. Ay inat inat.
Mega. Hopla şimdi hopla.
Biri bir şey dökmüş.
Bravo. Sen de hopla ya. Hop.
<laughs> Kız.
Aferin.
Tüh, biri patlatmış slime.
Gabeler yok.
Şu arkadadır bence parti Sachen. Doğum günü. Gelin hadi.
Hayır. Hayır.
Burada gerçekten bayağı şey var da.
Her şey varmış.
Bakalım çatal.
Gabeler nerede?
Ha burada.
O ya.
Aa, bir sürü.
Şimdi ne alalım?
Evet, eksiklerimi buldum, buraya sepete koyduk.
Löffelle gabeler.
Şöyle eşyalarımız da orada.
Aynen.
Burayı büyütmüşler daha da, biliyor musun? Daha da büyümüş. Baksana. Zeyd nereye acaba?
Zeyt bu tarafta oyuncaklar. Zeyt benimle gel hadi biz seçelim.
Gel bir, bir şey seçebilirsin kendine hadi. Ayaz seçti, sen de seç bir şey.
Hadi gel.
Gidelim sonra.
Bir tane tamam mı?
Evet.
Ama küçük aç.
Ayaz da bir tane aldı. Zeyd de bir tane alabilir.
Evet. Gel.
Şunların tatlılığı şaka mı?
He?
Ay nasıl yumuşacık. Nasıl yumuş yumuş. Cidden bura çok tatlı ya. Bayağı büyütmüşler burayı. Şunlara bakın. Temizlemişler mi orayı? Ben bir şu doğum günü yerine bakayım da geleyim. Ya dekorasyon hazır aslında. Ben bir şey yapmayacağım da. Ee, yine de bir bakayım hemen. Hmm, ne var ne yok diye. Yani balon ihtiyacım yok. Mum. Mum var aslında evde bir tane. Ha, sipariş de ettim bir tane daha doğrusu. Geçen alışveriş yapmıştım Shein'den. Oradan da bir tane aldım dursun diye de. Ee, evet tamam. Zaten böyle oyun yerinde yapacağım. Orada zaten çocuklar bol oyuncaklar, trampolinler, her şey var yani. Tamam. Yok, buradan bir şey lazım değil. Hatice, burayı bir dahakine yalnız gelelim de iyice gezeriz.
Hiçbir şey beğenmiyoruz.
Çocuksuz.
Ben alacağım sana.
Annem. Hadi bir şey beğen artık sanki şey.
Ee, keşke biz çocuk olsak. Yani biz bunları hiç ne bileyim.
Vallahi. Baksana. Aa, bak burada arabalar var küçük. Zeyt.
Beğenmiyor. Hayır, büyük almayacağız. Küçük.
Evet, küçük bir şey alın, taşıması kolay olsun.
Burada aldı. Düştü.
Ben bak bir şey yap.
Ne o? Zeyt.
Bak tam bunu al. Tam bunu al.
Hayır öyle yapma şimdi, çıkarma yoksa ödeyemeyiz.
Ne istemiyorum.
Evde evet.
Ben çıkartmadım ki.
Oh, başka bir şey yok.
Zeyt o ne ama tam olarak? Bir anne bakabilir mi? Zeig mal zuerst. Ver bir bakacağım içine ne var. Bak gereksiz şeyler çıkıyor içinde. Surprise mit tollen Schreibwaren. Zeyt kalem falan çıkıyor bunun içinden. Bunu mu istiyorsun?
O ne anneciğim?
Hayır.
Yüzme gelmedi anneciğim. Yazın olsun alacağız size.
Evet, onları yazın alırız artık.
Tamam Hayır
Bunu alayım.
Onları yazın.
gerek yok.
Bence bir güzel bir oyun alın. Yemek yerken oynarsınız.
Evet.
Lollipop.
Ama onu şu an açamazsın biliyorsun değil mi Zeyt? Yemekten sonra eğer alırsan.
Bunlar kız oyuncakları nasıl tatlı.
Hmm.
He.
Şu temiz oynayacaklarını bilsem bundan alın diyeceğim de tüm mahvederler dışarıda.
Hayır oynamazlar.
Aa bu ne?
Zum Malen ha?
Ya böyle bir şey ister misiniz?
İstiyorsunuz mu malen?
Bak maske.
Pabuçu malen edelim mi?
Ay böyle bir şey alalım. Çok mantıklı.
Hadi al bir tane daha.
Onlar da etkinlik olur.
Evet.
Bak.
Heh, şimdi koy onu oraya.
Bunları alın, tamam mı? Hadi gidelim.
Koy onu oraya.
Ben bundan boyayacağım bunu.
Evet bak şimdi restoranta gideceğiz.
Tam boyayacağız. Hadi gel.
Oturacağız. Bunları malen edeceksiniz.
Evet, hadi gelin.
Bir tane daha.
Evet aldım ya.
Tamam mı?
Hadi gel.
Evet.
Biz döner yemeye karar verdik.
Allah'tan boy.
Çünkü çocuklar döner istedi. Bir pizza söyledik, bir de dürüm söyledik Hatice ile, artık ortak yeriz.
Yersin.
Zeyt de burada döner yiyor. Ah.
Açayım anne.
Ne? Ice'den mi?
Hey sen orada teyze.
Burada.
Al oğlum. Bak hadi. Zeyt kim bitirecek aşkım, tamam?
Hı. <laughs> Şşş.
Hadi anne.
Tamam tamam ikiniz bitireceksiniz.
Tamam.
Canlar biz yemekten sonra kalktık. Biraz dolaştık ve parka gelmeye karar verdik. Güneş vardı, şu an şansımıza güneş gitti.
Esiyor.
Parka geldik ya, güneş gitti.
Buz.
Neyse bir saat falan oynayın. Sonra eve geçeriz.
Oyalansınlar biraz daha aynen.
Biz de kahve içeceğiz şimdi. Biraz pause yapın, oynayın, tamam mı? Canlar <laughs> biz eve geleli bayağı oldu aslında.
Saat oluyor.
Baksana saat kaç şu an?
Saat sekiz kırk.
Sekiz buçuk. Biz kaçta geldik?
En altıda geldik ya.
Yani biz saat üç buçukta yemek yedik. Sanmayın ki hemen ardından aynen.
Parka falan gittik. Altıda tam eve girdik, öyle diyelim.
Şimdi saat geçti. Biz bizdeyiz çocuklarla. Şöyle ben e, gnocchi almıştım. Gnocchi.
İlk defa deneyeceğim.
<laughs> Öyle diyorlar. E, bunu yapacağım. Hatice de ilk defa yiyecek. Şöyle sebze doğruyorum. Kabak, e, kırmızı biber, bir de şey. Yani paprika, bir de şey doğrayacağım. Adı neydi ya? Ha, mantar.
Tam mantar.
Aynen, güzel bir sos yapacağım böyle kremalı. Öyle yiyeceğiz. Gösteririm zaten sonucu.
Tadına bak.
Çocuklar da burada işte. Hı.
Evet, biz şimdi bunu yiyeceğiz. Çocuklar bundan yemek istemiyor.
Aynen öyle.
<laughs> Onlar başka bir şey yiyecek. Bir de onlar o kadar çok yediler ki bugün biz yiyelim, sonra onlara yedireceğiz başka bir şeyler.
Ivır zıvır.
Hadi bize afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Canlar, ertesi günden herkese selamlar. Ee, ben şu an kendime Çin tavası hazırlıyorum. Bayağıdır yemedim, gerçekten canım çekti. Şöyle tavuklu ve böyle sebzeli. Şu an e, kavrulmasını bekliyorum. Yani suyunu çekmesini bekliyorum. Şöyle soslayacağım. Ee, soya sosum var. Sriracha sosum var. Olmazsa olmaz. Sonra şöyle wok Gewürz var. Ve baharat. Tavuk baharatım var. Bu da zaten Indomie makarnasının içinden çıkıyor. Bir de üzerine peynir yapacağım. Normalde yeşil soğan da ekliyorum da yeşil soğan evde yok. Ee, çok seviyorum bu tavayı ama haliyle Akif sevmiyor. O yüzden onlara bugün e, sade makarna yapacağım. Ben bunu bir yiyeyim. Çünkü ben acıktım gerçekten, bekleyemeyeceğim daha fazla. Onlara da e, tavuklu kremalı makarna yapacağım. Ki ben önce yiyeyim çünkü spora gideceğim. Akif gelirse direkt, direkt onların yemeğini vereceğim Akif'le Zeyd'in ve sonra ben direkt çıkacağım evden. O yüzden ben şimdi karnımı doyurayım dedim. Bayağıdır gerçekten e, spora da gitmedik Hatice ile beraber. Bugün artık niyet ettik, gideceğiz yani. E, bayağıdır, aylardır yatıyoruz evde. Artık buna bir dur diyelim. Çünkü havalar da artık düzeliyor. Yaz geliyor. O yüzden bir e, forma girmek şart yani gerçekten. E, bu şekilde sonucunu size gösteririm birazdan. Canlar, Akif geldi. Onlar şu an yemeğini yiyorlar. Ben de evden çıkıyorum. Su şişemi aldım. Uzun zaman sonra spora gidiyorum. <laughs> Direkt zaten kıyafetimi giydim üstüme. Ay, eminim ki bugün çok zorlanacağız. Çünkü bayağı hamlandık. Yani doğruya doğru şimdi. Ama zaten bugün öyle şey yapmayacağız. Ee, sadece yürüyüş koşu yaparız. Hani böyle ısınma hareketleri daha çok, hani e, vücudumuz yine alışsın önce. Neyse gidelim. <laughs> Geldik Hatice, bu yolları unutmuşuz. Unutmuşuz. Ne demiyor?
Bayağı
Ne diyor? Treffpunkt der Frauenbewegung. <laughs> Maşallah. Tabii Bewegung.
Evet.
Neyse. Hadi gidelim canım.
Geldik. Hadi hayatım.
Ay, dolu mu değil?
Bugün başladık. Sonu gelecek.
Evet inşallah. Haydi bakalım. Başladık canlar. Şöyle tempolu bir yürüyüşle başladık. Hatice de şurada, çekemiyorum şu an tam. Hazırlıyor makinesini. <laughs> Ve başlıyoruz. Gazamız mübarek olsun. Umarım devamı gelir. Yine alışırız umarım. Ama bence şimdi bir kere açılışı yaptık ya, uzun zaman sonra.
Devam gelecek.
Gelir bence.
Yarın akşam yine.
Ay arkadaşlar ben spordan geldim. Geleli oluyor iki saat da kirli bir saniye. Evet şu an düzeldi. Bayağı bir fark var deminki görüntüye göre. Sildim hemen. Ee, ne diyordum ben iki saat önce geldim e, spordan. Zeyd Mirza'nın da tam uyku saatiydi. Direkt o pijamalarını falan giydirdik. Ondan sonra yatağa gitti. Akif de uyudu tabii. Ben de rahat rahat böyle bakımlarımı yaptım. Duşuma girdim. Şimdi size açtım. Ee, daha demin şey peelingimi yapmıştım. Şu kırmızı peeling var ya haftada bir kere. Yani bu şu an üçüncü sürüşümdü bugün. Haftada bir kere uyguluyorum on dakika için. Hani şu an bir yorum henüz veremeyeceğim. Çünkü bir değişiklik görmedim henüz ama daha erken, yani gerçekten uzun zaman kullanmam gerekiyor. Ee, sonuç olması lazım. Ben zaten bu şeyi bitiririm. Hani ona göre de yorumumu yaparım size. Dediğim gibi üçüncü defa sürdüm. on dakika beklettim ve yıkadım. Ama şunu söyleyebilirim. E, cildime yan etkisi olmadı. E, kesinlikle yeni sivilceler çıkartmadı. Bu benim için çok önemli. Çünkü e, çoğu ürün bana iyi gelmiyor ama bu Ordinary markası gerçekten sanki iyi geliyor cildime. Yani sivilce çıkartmıyor. Hem bu hem diğer serum. E, diğer serum da zaten sabah akşam sürülen bir serum. E, şu anlık yani iyiyim. Hani öyle bir şikayetim yok. Ama bir wow efektim de henüz yok. Ama kullanıyorum yani güzel. Ee, şimdi ben saçlarımı kurutacağım ama bir krem süreceğim hemen, bir nemlendirici ee, serumdan sonra. Yine aynı markanın şu kremini sürüyorum. Bu arada e, havlum <laughs> gözünüzden kaçmaz eminim zaten. Çamaşır suyu olmuş. Bu aralar çok çamaşır suyu yapıyorum nedense kıyafetleri. Ay eskiden hiç sevmezdim biliyor musunuz çamaşır suyunun kokusunu. Hani ama artık kokusunu bile seviyorum. Yani insan gerçekten yaşı geçtikçe bazı şeyleri sevmeye başlıyor. Çok değişik. Şimdi kokusuna bayılıyorum. Yani böyle sürekli onunla temizlik yapasım geliyor. Çünkü kokusunu seviyorum. Bunlar da beni Hatice alıştırdı. Ben normalde çok böyle ağır olduğu için beni rahatsız ediyordu. Hani farklı deterjanları kullanıyordum ama artık çamaşır suyunu her temizliğimde neredeyse kullanıyorum yani. O yüzden tam bir bağımlılık ama işte birkaç şeyimi yanlışlıkla mahvediyorum. Neyse. Bunlar zaten eski, kafama takıyorum bu havluları. Şimdi krem de yaptım. Bir de bir göz kremi süreceğim. Sonra saçlarımı kuruturum. Bugün şekillendirmeyi düşünmüyorum. Sadece öyle kurutacağım, üstten bırakacağım.
E, çünkü halim yok. Bu arada spor nasıldı diye soracak olursanız gayet iyiydi. Gerçekten özlemişiz. Yani iyi geldi. Vücudumuz böyle <laughs> açıldı sanki. Yarın e, yine gideceğiz inşallah. Bakalım. E, artık devamı gelir diye düşünüyorum. Çünkü insan bir artık o yola girince devamı geliyor. Ama biz sürekli yok işte yarın gideriz, yok şu gün gideriz, bugün gideriz derken baya böyle oyaladık birbirimizi. O yüzden artık bir başlayalım dedik yani. Sonuçta havalar ısınıyor, yaz geliyor. Artık böyle göbeğimizi de saklayamıyoruz. <laughs> O yüzden e, spor şart oldu. E, böyle canlarım. Saçımı da kurutayım, sonra keyif moduna geçeceğim. E, bir de saçıma ben duştayken şey yaptım. Maske sürdüm. E, denemelik küçük bir maskeydi ama o kadar yumuşak yaptı ki saçlarımı. Rituals markasının e, maskesi. E, Kadir bana doğum günümde şey almıştı ya böyle kalender. Onun içinde hediyelikler vardı. Bir de bu Rituals'ten Elixir Collection'dan Keratin Hair Mask e, çıkmıştı. Bir seferlik bitti bile, sadece size göstermek istedim. E, bakacağım, bunun böyle büyükleri mutlaka vardır bence. E, alırım çünkü böyle argan, bakın hem keratin hem de argan yağı var diyor. O kadar yumuşak yaptı ki saçlarımı size anlatamam yani. Çok sevdim. Size de önerim dedim. Denemişken. Şöyle dudaklarımı da nemlendireyim. Ondan sonra saçımı yaparım. İzleyecek dizi kalmadı ama yenilerden. Ben zaten daha çok eskileri izlerim yani. Yaprak Dökümü'nün yetmiş bölümündeyim. yetmişinci bölümünde. Çok seviyorum eski dizileri. Çok. Neyse canlarım. Ben şimdi saçlarımı yapıyorum. Sonra zaten çekecek bir şey olmayacak. Burada da o yüzden videoyu artık kapatayım. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Bundan sonraki vlog da kayınvalidemlere gittiğim günkü vlog. O da baya böyle uzun uzun dolu dolu bir vlog oldu. Hepinize